Merhaba sevgili izleyiciler, bir Her Daim Hareket programıyla daha karşınızdayız. Bu hafta yine kontrollü olarak evlerimizden dışarı çıkmaya devam etsek de yine evlerimizde yapabileceğimiz egzersizlere devam ediyoruz. Sizler ekranlarınız başındaysanız ben de hazırım ve hareketlerimize başlıyoruz. Artık alıştık. Öncelikle neyle başlıyoruz? Esneme hareketleriyle başlayacağız. Sonrasında yağ yakımı hareketlerini göstereceğim. Hızlandırılmış bir şekilde olacak bu. Biraz nabzımızı artıracağız. Sonrasında kalça basen hareketleriyle programımıza devam edeceğiz. Hemen esneme hareketleriyle başlıyorum. Öncelikle öne doğru kafamızı eğiyoruz. Yana doğru çekiyoruz. Kolumuzu gerdirelim. Diğer kolu. Beşer saniye kalmanız pozisyonda yeterli. Dirseğimizden tutup aşağıya doğru çekiyoruz kolumuzu. Şimdi diğer tarafa ve öne doğru yavaşça eğiliyoruz. Bacaklarımız omuz genişliğinde. Eğilebildiğiniz yere kadar kalmanız yeterli. Bir dizimizi kırıyoruz. Diğer dizimiz. Bir tekrar daha. Son. İki dizimizi kırdık ve yavaşça başlangıç pozisyonumuza dönüyoruz. Şimdi bir bacağımızı çekiyoruz. Yukarı doğru asılabildiğiniz kadar asılın. Sonra yana.
Esneme hareketlerimizi yaptık. Şimdi egzersiz için hazırız. Şimdi yaklaşık sekiz dakika sürecek yağ yakımı hareketlerine başlıyoruz ve biraz nabzımızı yükselteceğiz. Öncelikle squat pozisyonuna iniyoruz. Sonrasında havaya doğru zıplayacağız. Yine iniyorum ve zıplıyorum. Bunu arka arkaya senkronik bir şekilde yapmanızı isteyeceğim. Ve son. Normal pozisyonumuza dönüyoruz. Bacaklarımız omuz genişliğinden biraz daha dar olacak. Sonraki hareketle bacaklarımızı açacağız ve yere değmeye çalışacağız. Yani ne, de, ne diyorum? Bacaklarınızı V şeklinde açmayın. Buna özellikle dikkat edin. Ee, ayak parmaklarınız karşıya doğru baksın. Tekrar gösteriyorum. Nabzınızın yükselmeye başlamış olması lazım. Bunu da yaklaşık on tekrar yaptıktan sonra bir diğer hareketimize geçiyoruz. Şimdi step hareketi yapacağız. Biraz nabzımızı yükselteceğiz. Ee, yastık olabilir, herhangi bir yükselti olabilir, merdiven varsa merdiven olabilir. Benim elimde mat var ve matı kullanacağım. Ee, yapacağım hareket şu, bunu hızlı yapacağım. Sizler de bana eşlik etmeye çalışın. Bacağımı üstüne koyacağım ancak sadece değdir, değdireceğim mata e, ayağımı. Yaklaşık bir dakika boyunca yapabiliyorsanız bu hareketi yapın. Yapabiliyorsanız daha fazla yapın. Nefesiniz artmaya başlayacak. Bir dakikada ara vermenizi ve nabzınızın normale inmesini bekleyin. Şimdi step hareketine devam edeceğiz. Ancak bu geriye doğru ve çapraz bir step olacak ve yere doğru değmeye çalışacağız. Gösteriyorum sizler için bir kez. Bunu tabii bu hızda yapmayacağız. Biraz daha senkronik olacak ve daha ritimli yapacağız.
Bu hareketi de yaklaşık bir dakika yapmanızı isteyeceğim. Bende de gördüğünüz üzere terleme olacak, nabzınız yükselecek. Arada dinlenmeyi unutmayın siz de. Bu nabzınızı biraz daha normalleştirecek. Şimdi de kalça basen hareketlerine geçiyoruz. Evet, nabzımız normale döndüyse şimdi egzersizlerimize başlıyoruz. Bir bacağınızı öne atacaksınız ve arkadaki diziniz öncelikle gergin olacak. Sonrasında dizinizi kırmanızı istiyorum. Ancak yere yapıştırmayın, yere değmesin diziniz. Değmediği takdirde daha fazla direnç uygulayacaksınız kendinize ve kaslarınız daha fazla çalışmaya başlayacak. Ve başlıyorum. Bu hareketi on beş tekrar yapacağız. Eğer vaktiniz varsa ve yapabilirim diyorsanız üç set olarak her iki bacağınızda da yapmanızı istiyorum bunu. Başlıyorum. Ellerinizi birleştirerek destek alabilirsiniz. Ve diğer bacağıma geçiyorum şimdi. Bu pozisyonda dizinizin karşıya baktığından emin olun. Diğer bacağınızda kırık içeri olmasın. doksan derece birbirine paralel olacak. Ve son iki. Ve bir sonraki hareketimize devam ediyoruz. Şimdi dizlerimizin üzerindeyiz. Ayaklarımız dik değil, parmak uçlarımız arkaya doğru gelecek. Diz, e, dizlerimiz de öne doğru, karşıya doğru bakacak ve oturup kalkma hareketi yapacağız. Hazırsanız başlıyoruz. Kollarınızı önde uzatabilirsiniz kendinizi dengelemek adına. Ancak buna ihtiyacınız yoksa kollarınız yana doğru serbest de kalabilir. Topuklarınıza tam oturmayın. Biraz havada kalın. Hatta yapabiliyorsanız bu pozisyonda bir beş saniye bekleyin ki bacaklarınız daha fazla çalışsın. Titremeye başladıklarını siz de fark edeceksiniz.
Nefes alıp verin ve karnınızı içeri çekin. Bu hareketi sadece kalçalarımızı çalıştırmak için yapmıyoruz. Bütün kaslarımızı aktif hale getireceğiz. Bu hareket nispeten diğer hareketlere göre bir tık daha kolay. Bu nedenle bunu sayıyla değil dakikayla yapabilirsiniz. üç set yapmanız birer dakikadan da olsa aralarda onar saniye mola vermeniz yeterli olacaktır. Bir taraftan yaz geldi, bu hareketleri yapmak zor olabilir. Ancak daha fazla yağ yakımını ve kas çalışmasını sağlamak için de aslında sıcaklar sauna etkisi yapıyor bizim için. Şimdi yere doğru uzanmanızı istiyorum. Dirseğimizi paralel olarak tutacağız. Matım kaydı. Şimdi alt bacağımız sabit kalacak. Kolunuzla, diğer kolunuzla boşta kalan kolunuzu yere koyarak destek alabilirsiniz. Kalça basen e, egzersizleri yapacağız. Bunlara devam ediyoruz ve bacağınızı kaldırdıktan sonra sizden dairesel hareketler çizmenizi istiyorum. Ne kadar geniş daire çizerseniz aslında kalça ve basenlerinizi o kadar çalıştırmış olacaksınız. Yapabildiğiniz kadar kendinizi zorlamadan, vücudunuzu dinleyerek aslında bu hareketleri yapmanız daha sağlıklı olacaktır. Şimdi öne doğru yaptığımız dairesel hareketleri geriye doğru yapacağız. Yanmaya başladığını siz de hissediyorsunuzdur. Dizlerinizi kırmamaya çalışın. Ve yaklaşık bir dakika boyunca bu dairesel hareketleri tamamlayabilirsiniz. Tabii ki her iki tarafımıza doğru yapacağız. Bu tarafı çok fazla uzun tutmayacağım. Zaten hareketin ne olduğunu gördünüz. Geriye doğru başladım ben. Siz de nasıl kendinizi rahat hissediyorsanız öyle yapabilirsiniz. Şimdi öne doğru yapıyorum.
Ve hareketimizi böylelikle tamamlamış olduk. Hareketlerimize devam ediyoruz. Yine yerde uzanacağız. Bu sefer yerdeki kolumuzu ensemize yerleştiriyoruz. Ve öne doğru bacağımızı kaldıracağız. Öncelikle havaya kaldırıyoruz. Sonrasında öne koyuyoruz. Kaldırdık, indir. Kaldır, öne koy, kaldır, indir. Kaldır, öne koy, kaldır, indir. Kaldır, öne koy, kaldır ve bitir. Yaklaşık on beş tane yapmanız yeterli ilk aşamada. Tabii bunu her iki tarafa doğru yapacaksınız. Diğer tarafı göstermiyorum. Bu kez yine bacaklarımı uzattım ve kaldırdıktan sonra bu sefer arkaya koyacağım. Yanlarınızın çalıştığını, basenlerinizin erimeye başladığını siz de fark edeceksiniz. Yine kaldırıyorum, arkaya koyuyorum, kaldırıyorum, indiriyorum. Kaldır, geriye koy, kaldır, indir. Matım sabit durmuyor. Siz daha sabit bir yerde yaparsanız daha sağlıklı olur. Yerdeki bacağınız hareket etmeye çalışıyor. Onu sabit tutun. Yine bu hareketi de on beş tekrar ve üç set halinde yapmanız yeterli. Tabii ki ne kadar çok tekrar ederseniz o kadar faydasını görmeye devam edeceksiniz. Yanlarınızın acımaya başlaması, yanmaya başlaması aslında sizin hareketi doğru yaptığınız anlamına geliyor. Ve bir kez daha uyarmak istiyorum. Eğer ki zorlanıyorsanız, belinizde bir sıkıntı varsa lütfen kendinizi zorlamayın. Şimdi sırt üstü yatıyoruz. Tüm belimiz yere yapışmış durumda. Dizlerimiz kırık. Bir bacağımızı kaldırıyoruz. Sonrasında öne doğru iteceğiz ve tekrar kendimize çekeceğiz. Ancak bunu yaparken e, kalça kısmımız yerde olmayacak. Kalçamızı hafif yukarı kaldıracağız ve bacağımızı iteceğiz. Eğer kramp giriyorsa devam etmeyin. Özellikle sağ bacağınıza, yerdeki bacağınıza kramp girmesi muhtemel. Ve yavaşça belinizi yere koyuyorsunuz. Şimdi diğer bacağımıza doğru yapacağız bu hareketi. Yine kalçamız yerden hafif kalkık ve bacağımızı öne itiyoruz. Sabit tutmaya çalışın kalçanızı. Sarsılmayın. Yerdeki bacağınız sabit kalsın.
Karnınızı içeri çekin. Derin nefes almaya çalışın. Biliyorsunuz ki nefes alıp verdiğinizde de yine yağ yakımı sağlanıyor. Ve yavaşça bacağınızı yere koyup kalçanızı da sabitleyebilirsiniz. Sevgili izleyiciler, son hareketimizle devam ediyoruz. Bu kez bedenimizi öne doğru eğiyoruz. Kollarımız önde birleşmiş durumda ve bacaklarımız omuz genişliğinden bir tık daha açık ve dengede kalmaya çalışıyoruz. Bu kez kolumuz ve bacağımızı aynı anda yana doğru açacağız. Yani hemen gösteriyorum sizler için. Bacaklarınızı kaldırabildiğiniz yere kadar kaldırın. Dizleriniz kırık olmayacak. Kollarınız da aynı şekilde yana doğru açık olacak. İki kolunuzu aynı anda açabilirsiniz eğer dengede kalmak daha kolay olacaksa sizin için. Ayak parmaklarınızın öne baktığından emin olun. Kırık olmayacak. Bu hareketi de yine bir dakika boyunca ve üç set halinde aralarda onar saniye mola vererek devam edebilirsiniz. Sevgili izleyiciler, bir bölümümüzün daha sonuna geldik. Sizlerle birlikte öncelikli olarak esneme hareketleri yaptık. Ardından yağ yakımı hareketleriyle devam ettik ve kalça ve basen hareketleriyle programımızın sonuna geldik. Sizler de ekranlarınız başında benimle birlikte bu hareketleri yapmaya devam edin. Eğer mümkünse diğer günlerde de yapmaya devam ederseniz faydasını daha hızlı göreceksinizdir. Yaklaşık yirmi dakika ayırmanız sizin faydanıza olacaktır diyoruz ve bu bölümün daha sonuna geldik. Görüşmek dileğiyle.